Şimdi size X hakkında yanlış bilinenleri ve gerçeklerini anlatmak istiyorum. X hakkında yanlış bilinenler ve düzeltmeler şeklinde ilerleyeceğim. Dinle ve belleğini güncelle. Yanlış, Twitter'ı Elon Musk kurdu. Gerçek. Twitter iki bin altıda Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone ve Evan Williams tarafından kuruldu. Elon Musk iki bin yirmi ikide platformu kırk dört milyar dolara satın aldı ve iki bin yirmi üçte adını X olarak değiştirdi. Kurucu değil, sadece yeni sahibi yanlış. Twitter her zaman popülerdi. Gerçek. Twitter'ın ilk yılları iki bin altı iki bin sekiz tam bir kaostu. Fail Whale'in sık görünmesi sunucuların sürekli çökmesiyle dalga konusu oldu. Platform iki bin onlardan sonra popülerleşti. Mesela iki bin yedide sadece beş bin tweet atılıyordu günlük yanlış. X'in logosu rastgele bir X. Gerçek, X logosu Musk'ın bin dokuz yüz doksan dokuzda kurduğu X nokta com adlı çevrimiçi bankadan ilham alıyor. Musk X harfine takıntılı, SpaceX, Model X ve hatta oğlunun adı X A A on iki Twitter'ı her şey uygulaması yapma hayaliyle eksi E çevirdi. Bir önceki logodaki mavi kuşun adı Larry Bird. Tüm detaylar için sayfamızı ziyaret edin, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.